Ay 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 yanıyorum.
Ya ben düşünüyorum da gerçekten iyi ki iptal etmişiz aramızdaki anlaşmayı. Çünkü ben seninle üç ay değil, üç senede uğraşsam sen ümitsiz vakasın. Olmaz senden güzelim.
Ay ay yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum ben.
Evet. Sizler istediğim tahlilleri yaptırın. Hemen gelin bekliyorum.
Başka bir şey yok değil mi hocam?
Yok, şimdilik bu kadar.
Tamam.
Bu aşk bu Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe.
Sen erkeklere böyle davranmaya devam ettiğin sürece onlar da sana bir hiçmişsin gibi davranmaya devam edecek. Sen de hep yalnız kalacaksın.
Neden bana bunu yaptın? Neden ben değildi o? Bunun cevabı o pislikte.
Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali.
Yani koca bulmak için ders çalışanı da ilk defa görüyorum. Ben sana kedi al demiştim, kitap almışsın.
Of çok biliyorsun.
Versene bakayım şunu.
Şişt, bırakır mısın onu? Ya ver.
Bir saniye sadece bakıyorum.
Ya bir...
Kötü bir niyetim yok ya, bakacağım sadece. Uuu ben şu an evde kalmış kızların kutsal kitabını ele geçirdim.
Ne kadar ayıp ya.
Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz.
Bence Ezgi'den hoşlanıyorsun. Bu da dengeni bozdu.
Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe.
Pislik.
Darbe üstüne
Neden ben değildi o, ha? Neden? Cevap versene. Veremezsin tabii. Sana üç yılımı verdim. Üç. Karşılığında ne aldım? Şu anki halimi.
Pislik.
Ezgi? Alo.
Hayır.
Ay, ay, yağmur, mum misali eriyorum.
Ne olacaksa olsun artık. Alo. Soner. Ben sana bir şey sormak istiyorum. Öğrenmem gerekiyor. Yoksa devam edemiyorum. Neden ben değildi o?
Ezgi. Bak sen harika bir insansın. Çok iyisin, fedakarsın, vericisin. Ama benim hayatımda böyle bir kadın vardı zaten. E annem var. Ben kendime bir eş arıyordum Ezgi. Bir anne değil.
Soner, ben seni çok sevdim. Dediğin her şey seni çok sevdiğim içindi. Sana çok değer verdiğim içindi. Ben anlamıyorum. Ben bu yüzden mi kaybettim seni?
Ben seni kaybetmekten korkmuyordum Ezgi. Yani ne yaparsam yapayım sanki beni affedecek gibiydin. Teslimdin her şeye. E bu da bütün ilişkiye olan heyecanımı kaybettirdi. Sıkıldım, bunaldım Ezgi.
Sen kısaca bir taraflarım kalktı desene. Ben sığ pisliğin tekiyim, bu kadar sevilmeyi kaldıramadım desene. Sizim nankörüm desene. Ne yapacağımı bilemedim desene. Ben anladım Soner. Ben cevabımı aldım. Allah belanı versin Soner.
Eriyorum. Eyvah, yürüyorum ben ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.